Dede. Dede. Dede.
Ne oldu?
Dede. Çok hayın donma durdun. Ha bu kalk bir kombi açalım, bir şey yapalım. Ben çok üşüyorum, donacağım buraya.
Ne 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 kombiyi mi açacaksın Eylül'ün başına?
Ne Eylül'ün başı dede, oldu Ekim sonu hadi da.
La bırakın kombiyi.
Ya dede üşüyor.
La bırakın kombiyi.
Dede ayaklarım hayın dondu. Yürüme yürüyemiyorum hadi.
Giyin yon çorabı. Ha buraya bir pikelen yatayım. Terliyorum. Ulan kombi açacak Eylül'ün başına.
Ya dede içine giymişsin.
Ulan kombi açacak. Ulan kafayı yedi ya.
İçine var üç tane mont. Ne pişesi? Yanacaksın, alev alacaksın.
Siz de duruyorsunuz atletten kazak giyin de. Açmayacaksınız kombiyi.
Benim o kadar kıyafetim yok.
Ulan giy benim kazaklarımdan. İki tane giyin üst üste.
Hasbinallah, hasbinallah. Bu pintilikten öleceksin dede ya. Sen de giyiyorsun babanınkileri.
Hemita, Hemit Emican açtı mı kombiyi?
Daha açmadı o.
He bak. Onlara gelecek Azopa bize gelecek Kolka'da. Kaç paradı doğalgaz biliyor musun? He kaç milyar dolar olmuş.
Hasbinallah.
Git al buradan, git başımdan.
Pintilikten öleceğim dede ya.
Pekmez için pekmez. Kansızlık var size, kansız.
Sen hiç pekmez hasb.
Kansızsınız.
Sen uyu da ben açayım onu gör.
O abi elin, ulan kim bulacağım ama.
Has.